Üç.
on bin can.
on bin yüz kırk üç.
Maokai çok sinirli. Barondan uzak durun. Tehdit ediyorum Adro adamları. Yüzümü kara çıkarma.
Aa, başladılar mı?
Adro seni görmezden geliyor oğlum bunlar.
Çaldım baron.
Çağrı kay oyunu kaybettik.
Başka kazanamayız bu oyunu.
Bence hala daha bir ümit var ama. Oğlum çok kötü loz lan orası.
Güneş ayrılıkla doğacak. Ellerin aşkı büyük olur. Ya da ağlar yerle bir olacak. Ya
Bak. Malphite R'ye bassa, Sinan R'ye bassa, Maokai R'ye atsa.
Hasar da var ya.
<laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir engage şekli yok bu arada. Çok güzel abi. <laughs> Ahlak,
Alamıyoruz bu arada. <laughs> Bu
Nasıl oluyor?
ahlak masasından geliyorum diyeceğim. <laughs> Cassiopeia'nın acil kıyafet giymesi lazım.
Lan Malphite topa gitmiyor muydu?
Gideyim gideyim. Ben şeyden dolayı dedim. Hani sen Sion'u çektin ya.
Yo, karşı karşı tarafta. Orada da oynayabilirim de o yüzden. Ben exhaust aldım aşağı gideceğim diye. Sıkıntı değil.
<laughs> Ahlak masasından
Tamam.
Gel sen abi gel, seninle ölüm de olsun gel.
geliyorum.
Sinan abi sen git o zaman.
Yoksa bence de evet en güzeli Voli'nin kostümsüz hali. Orijinal hali çok güzel. Oğlum bu ne lan, havadayken vuramadık bile. Siz bu arada var ya esir alırsınız ha bot lane'de bir tur yakalarsanız.
Tutabilirsek.
Aynen tutarsanız kesin net esir alırsınız yani, onu söyleyeyim. Ee, mid'de kim var?
Ben varım abi.
Tamam onu keseriz bu arada, çok basit keseriz.
Hayır.
Allah şu <laughs> Sana atacaktım aslında sen abi de.
Ee, Eray gel, geliyorum ben.
Biraz daha arkasına geçmem lazım.
Beni takiplersen çok basit.
Tamam. Bir, bir dakika. Be, tamam sen devam dal. Ben bütün
Geliyorum bir daha.
Vur sen abi vur. Vur vur vur. Vur vur vur. <laughs> Helal.
Bunu da alırız.
Tamam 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 gel.
Oo ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Let's go, çok iyiydi be, çok iyiydi. Tamam.
<laughs>
Çok iyiydi. Süperdi abi.
Sen abi Q'un gelince haber ver.
Ee, sana kaldı değil mi Kindred?
Gelmedi.
Tamam.
Kindred redini almamış bu arada. Bizim bot lane.
Geldi.
Adam siteye gitmiş bu arada ya.
Evet evet.
Ben adamın redini alıyorum. Tamam.
Tamam abi.
Daha yeni kesmiştir. beş saniye falan olmuştur en fazla. Ben bunu burada keserim hemen. Yine word yani, bir sıkıntı çekmedik. Ben orada bir vakit kaybettim ama. Kesi oyundan düşürmek istiyorum chat. Bir tane Liandra çıkarsa hepimizi acı çektirir.
Onun sıçrası yok.
Kaç beş level ya. Ona dikkat edelim abi. Yani sen kes onu.
Kime?
Aa, Rush sana geliyor.
Kindred'a mı?
Rush sana geliyorlar. Çık oradan.
Gelsin.
Aynen aynen.
Gelsin kanka, döverim ben. Çok güçlüyüm bu arada şu an.
Biz de geliyoruz.
Ama böyle
Gelsin kanka, döverim ben, çok güçlüyüm bu arada şu an.
bir taraf geliyor zannettim. İki taraf birden gelirse bir şey yapamam beyler. Tamam sıkıntı yok. Kindred'ı bitirdik.
Abi.
Ee, mavi çarp. Bu eşya. Devamında ne yapalım? Şimdilik dursun. Biri silah attı lan dışarıda.
Voli çok güçlü ya. Voli böyle çimde falan bir yerde orman kampını
Q atamıyorum.
Önüne geçiyorum.
keserken pasifi stekliyor ya chat. Pasifi kestiğini e, steklediğiniz zaman E ile özellikle hasar tutturduğunuzda çok fazla vuruyor. Şimdi ben burada çok seri bir gank daha atacağım. Sonra buradan hemen midi keseceğiz. Oradan herhalde Drake'i oynarım. Hah Eray gel.
Abi çok uzak. Koşuyorum ama
Bu da öldü bu arada chat.
Reset olabilir ama.
zaten ya.
Anlatmaya çalıştım bu.
Eline sağlık.
Bak yine kuş kesmiştim.
Arkan bu var, bu var.
Pasifim fulldü. Onu oynayamayız ya, onu oynayamayız. Onu boş ver. Kuş kesmiştik yine. Pasifimiz fulldü. Hemen buradan burayı itiyoruz. Hemen buradan Drake'e doğru ilerliyoruz. Bota da oynayabiliriz. Eray hemen gel abi.
Altı oldu.
Ama sollarım bu arada.
Tam bizlik bu arada bu Drake, biliyor musun? Tam bizlik.
Evet daha iyi. Ruhu olsa
Tam bizlik yani.
Ciddi misin abi?
çok iyi. Ruhu olsa var ya çok iyi.
Tam bizlik. Aynen aynen aynen. beş tank abi. Rakipleri var ya, çıldırtacağız ya. Ee, karma geliyor. Can değerini görüyorsun. Ben ultim yok. Bu arada çarpım dönüyor, tamam.
Abi atmıyorum. Q atarsam ulti atamam. O yüzden bekliyorum.
Bekle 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 bekle. Bekle. Sen vurma, skill atma hiç abi. Tamam. Güzel. Ben şeyle W ile kombin ettim.
Dönüyorum.
Eray base atma, altı level'sın.
Ölüyorlar burada totem.
Gel.
Aynen gidelim.
Birazını sen al, birazını sen al.
Gidelim.
Al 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 gel. Gel abi. Gel, tarayıcım ya da kontrol totemim keşke olsaymış ya. Deminki base'de alsam güzel olur. Bekle abi.
Direkt
Bekle bekle bekle. Bekle. Bir, birazcık sağa gelince koş deyince.
çıkıyor gibi duruyor.
Bekle.
Abi, sen senin infonu bekliyorum.
Abi ne olur iler. Ha koş. Eray koş. Eray koş. Eray koş.
Koş.
Farma Q at gerekirse, hiç fark etmez.
Ultin ne kadar sana?
Ne ultisi? Daha beşte benim.
Tamam işte onu sordum.
Eray salmaya çalıştım ama.
Allah.
Yüzde kaç yani?
Gel abi.
Tamam tamam tamam. Okey güzel.
Daha yüzde ellide ya.
Güzel.
Park mı gideceğiz? Nasıl olacak?
Yani bence full tank gitsek daha eğlenceli. Yine öldürür zaten her türlü diye düşünüyorum. Ben burada reseti koyuyorum chat. Herkes bence bir tane hasar eşyası alsın ya. Eray sen de al bir tane. Olayımız şu: bir tane hasar eşyası, gerisi full tank, tamam mı?
Benim zaten yeteneklerim işte abi E yeteneği falan zırh oranla vuruyor ya. Sıkıntı olmaz yani.
Hı hı. Aynen.
Bunun neyi ne oranla vuruyor? Bu çarı bilen biri bana söylesin.
Sen Maokai mi oynuyorsun? Ben sana şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Maokai'ye Liandra'nın eziyeti aldığın zaman e, adam çime girdiğinde çime şey bırakıyorsun ya sen. Tuzak bırakıyorsun ya, küçük çiçek.
Aynen.
O çiçek bir patlıyor. Mesela bir tane çiçek patladığında adamın yüzde kırk canı gidiyor. Liandra'nın eziyeti varsa.
Anlaştık.
Çünkü üç tur patlıyor çimdeyken falan. Çok güçlü oluyor. Teemo gibi oluyorsun yani, sokmuyor çime. Biz buradan bir topa çıkalım. Güneşe. Hatta ben ne yapayım? Güneşe rift götüreyim ben. Güneş sana rift getireceğim.
Senin de ultinin olması lazım çünkü.
Aa, Güneş şey geldi. Kindred geldi. Çıkarken dikkat et, ben koşuyorum.
Kindred geldi değil. Kindred buradan çıkmıyor.
Aldınız orayı. Dur.
Aldık bunu da, aldık bunu da. Ben tanklarım bu arada.
Çok güzel, güzel.
Boş yapıyor. Buraya gelerek yanlış yapıyor. Çünkü Ornn'u kastırmasının hiçbir anlamı yok abi. Hepimiz tankız zaten. Önümüzde dursan olacak yani.
Evet, aptal sürekli onu kastırmaya çalışıyor.
<laughs> Git Cassiopeia'yı kastır yani. Ornn mu kesecek bizi? Bu bir tane videoda anlatmıştım chat bu mantığı. Hangi takım arkadaşınızı kastırırsanız sizin için daha çok işinize yarar diye. Hani bunun matematiğini ormancı oynarken hep yapmanız lazım. Mesela şu an adam top lane'e gidiyor. Yatırımını Ornn'a yapıyor. Ornn kötü bir pick mi? Hayır, kötü pick değil ama şunu düşünmek lazım. Biz beş tane tank pick demişiz. Bizi bir tek Cassiopeia eritebilir. Ezreal eritebilir. Onlara yani yatırım yapması lazım. Ornn zaten her türlü frontline olacak. Engage'i Ornn atacak. Geri de kalsa öne de geçse hiçbir şey fark etmeyecek Ornn için. Şimdi dive atıyoruz mu Eray?
Ben şu an gelmeni bekliyorum. Yani ultim elimde hazır.
Tamam. Ben benim de flash'ım elimde. Şuradan görür bizi chat. Ee...
Atacağım ya, direkt koş, direkt koş. Bu kadar.
<laughs> Asayiş yazalım. <laughs> Aylak masası. <laughs> Adam tilt olacak şimdi. Asayiş aylak masası. <laughs> Ulan ya. <laughs> Kalbim sıkışıyor. Adam beddua etti. Vallahi, vallahi kalbim sıkışıyor. Hop beni de al içeriye. Aynen aynen. Yunus benim hakkımda konuşmuş, haberim var. Yayın açtı geçen gün, canlı yayına gittim. O da canlı yayınlara başlamış. Belki bir ortak bir şeyler yaparız, bilmiyorum. Ama çok samimi bir insan.
Ya ben kafayı sıyıracağım ha.
Güzel insan. Güneş koşuyorum. <laughs> Güneş koşuyorum.
Kışkırtma çekiyor. <laughs>
Gerizekalı ya.
<laughs> Güneş koşuyorum güneş. Ulan yaktım lan sizi. Yaktım lan sizi.
At ultini, ben, ben de ulti atacağım bunu.
Benim ultim yok.
Asayiş geldi mi de?
Asayiş geldi kardeşim. Zıplat zıplat. Zıplat. Zıplat kardeşim. Gel buraya gel.
Ah be. Ultiler ne güzel geldi.
<laughs> Oğlum çok kötü loz lan orası. Koşuyorum ben. Ben koşuyorum.
S S T P atabilir.
Oğlum.
Atamaz ama.
Asayiş geldi. Asayiş merkez. Bu bir. <laughs> Aylak masasından geliyoruz.
Kimse ölmüyor ya.
Selamun aleyküm. Merhabalar, aylak masasındayız. Önüne geçeyim kanka ben. Önüne geçeyim.
Ölmüyor dayı.
<laughs> Anlaşıldı tam. <laughs> Ulan ya. Çağrı da tam öyle değil mi chat? Böyle bir dayı edasıyla yürümüyor mu böyle? Yürüyüşü falan böyle bir dayı gibi. Yan yan bakıyor bak sağa sola. Eray burayı itiyorum. Ar arkadan geliyorum, arkadan geliyorum, arkadan.
Abi ben de ultiye dönebilirim.
Bekle bekle Eray bekle, şuradan atlayacağım. Okey.
Hazır mısın abi? Abi.
W atamadım.
Kaç sen kaç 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 kaç.
Dur.
Öldüm.
<laughs> Asayiş aylak masası yazıyorum bu çocuğu her öldürdüğümüz. <laughs>
Aa dur ben.
Bu çocuk çok tilt oldu bize ya. Şu an bak bir tık bokunu çıkartıyoruz. Burada durmamız lazım chat. Deminki toksiklikler gibi olabiliriz. Ama küfür etmiyoruz yani. Bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Kötü mü yapıyoruz? Evet Güneş Bey. Güneş. Oğlum bu piyasada kaç tane güneş var? Başka güneş tanıyorsunuz mu? Benim hiç bugüne kadar...
Bir tane var, o da kız.
Değil mi? Güneş. <laughs> Yok değil mi başka?
Ee, Yok.
Chat otuz yaşındayım. İlk defa Güneş isimli biriyle ben tanıştım yani. Sosyal medyada da başka Güneş diye biri olduğunu bilmiyorum. Aynen. Aynen başka güneş yok.
<laughs> İlk ve son tanıdığım güneş.
Aynen öyle bu arada harbiden. Ben bile tilt oldum ya.
Bu yine koydu bana ya.
Tamam.
Gelecek değil mi?
Geldi geldi.
Ultisi yok Kindred'in.
Gelmesin ya.
Kindred'in ultisi yok.
Geldi güneş burada bak.
Nasıl gelmesin ki?
O orada şey yapıyor. Piknik yapıyor bak.
Delirttin lan beni.
Yan tarafta izliyor. Acaba oy! <laughs> Güneşi delirtti.
Ay çok iyi.
<laughs>
Allah.
Güneşi delirtti.
Bu şaka mı? Lan bu ne?
Oğlum kahkaha atamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Biri beddua mı etti?
Hay YouTube yazalım bence.
Hayır.
Kışkırtma var.
<laughs> Şimdi chat şuradan da şunu çektik mi üstüne bir de ruh gömleği alırız.
Kaldırmayalım ya.
Biz uçarız abi, uçarız. <laughs> Hayır.
Hiç çıkmasaydım keşke oradan ya.
<laughs> Adamlar namusu gibi Kindred'ı koruyorlar bu arada.
Ya almayı planlıyordum ya.
Tek atarım. Alamaz.
Vallahi attı.
Ne oluyor lan? Allah, burnu kırıldı Sinan'ın. Devam abi,
Flash atladı
Flash attı.
devam devam.
kanka. Flash
Devam devam.
Yok.
atladı.
Burak Kindred'in flash'ı yok.
Tamam çok iyi. Malphite var mı re? E'si var Ezreal'ın, baitliyor.
Var da bu tek.
Aynen E'si var, baitliyor. Karma neyine güveniyor bilmiyorum yalnız. Tarayıcısı kimin var? Arka tarafı da şuraları tarasak ya. Şuraları tarasak ya. Hemen.
Ah git. Aa, abi abi.
Ne oluyor lan Maf?
Asayiş şube kapattı buraya.
Allahu Ekber lan! Allah, kule yok bu arada. Vur vur.
Ben kalkmıyorum devam ben oynayamam.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum böyle bir oyun mu var?
Bunlara bak.
Çocuk kime vuracağını şaşırdı. Gel.
Adam da en az vuracak A D C'yi almış.
Asayiş gel. Tamam ben çıktım abi. Ben çıktım abi. Beni hoplatıyorlar, zıplatıyorlar ama ölmem bu arada.
Ay!
Vurdum lan Ezreal'a. Şuradan ısırabilir miyim? Ah! Kenardan ıs... Dur lan, E atma. R atma bak üzerimize.
Nasıl değmedi o? Tüh.
Herkes bir şey kaldırıp indiriyor.
<laughs> Vallahi öyle. Harbiden öyle. O Ornn ölmeyecek hocanla değil mi? Hop W'm geldi. Aldım ben onu. Güneş götürdü çocuğu.
Bu size gelmesin diye.
Allah bir şey diyeceğim beyler. Help var mı help?
Abi şuraya doğru yavaş yavaş base.
Sinan gel abi şöyle. Gel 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 Sinan gel kardeşim.
Ejder var bu arada. En sevdiğimiz ruh var bu arada.
Ay cidden o ne?
Bir şey diyeceğim. Sinan vur. Zıplat. Sinan bir tık erken çeksene lan.
Atamadım.
Allah gitti.
Lan.
Aha.
Adro girdi.
Bodro girdi.
Bu bir.
Vur Adro.
Bu iki.
Adro vur oğlum. Vur.
Hop. Bu üç.
Ya buraya.
Helal.
Drake'e go, Drake'e go.
<laughs> Sinan W yok bu W'un. Aha.
Ne evet. Görüşmek üzere.
Sinan'ı kurtarın. Sinan kaç oğlum.
Adro gel biz de ejder çıkalım.
Sinan kafana çarpacak. Aga. Aga.
Lan!
Vur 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 bunu vur. Vur.
Ejder'e vur diye ya sen abi.
Sinan ejder alıyor bu arada. <laughs> Ölüsüyle ejder alıyor kardeşim benim ya. <laughs>
Adamları kesecek bu arada.
Ruh hastası ya. Çok iyiyiz abi, çok iyiyiz. Oyun bir de okyanus mu veriyor?
İşte dedim ya çok güzel olacak.
Oğlum biz ölmeyeceğiz ki o zaman. Bence bu çocuklar F F atarlar. Bu oynama, ben oynamazdım. Şu takım dört tane okyanus alırsa oynayacak bir şey kalmıyor chat geriye.
Keşke dağı da verseydik, dört okyanuslu ruh alsaydık.
Yok ya, bence o bir tane daha iyi yani, kötü değil. Çünkü üç okyanus zaten kafi, yeter ki her türlü.
Bir tane daha bir tane item gibi bir şey şu anda bize.
Aynen aynen. Deli gibi zırh, M R.
Yüzdelik olarak veriyor ya.
Aynen doğru, yüzdelik veriyor.
Zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir okyanus çöp, hatta bir ejder olarak en iyisi daha bence. Ya da bulut. Bulut da çok güçlü. Ulti, ulti cooldown'undan kaynaklı bulut da çok güçlü. Şimdi chat, flash'ımız döndü. Kışkırtma yapalım hemen bir tane daha.
İğrenç bir şey bu ya.
Asayiş merkez, aylak masası. Bunu yazınca genelde Cassiopeia'yı öldürüyorduk. Adam niye arkada ulti açtı lan korkudan? Adam niye arkada ulti açıyor?
Direkt bak.
Malphite var ya, çok iyi ulti atıyor.
<laughs> Adam niye arkada ulti atıyor?
Öldüm.
Bu...
İzleyin kardeşim, izleyin bak şimdi, bak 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 bak.
Oğlum ben ölmüyorum ki. Aa bunu der demez de ölmezsin ya. Ne oldu lan Sinan vur. Sinan vur oğlum.
Lan.
Oğlum fight mı kaybedeceğiz yoksa?
Yok ben yoktum, hala da yokum.
Ha yok.
Ha tamam, dört kişiyiz. Okey. Ben de diyorum ki nasıl bu kadroyla kaybedebiliyorsun?
Dört kişi kazandınız hatta yani.
Aynen aynen. <laughs> Sinan ne çektin lan oradan? <laughs> Çocuk Sinan'ı esir alıyor. Ayıların kapışması arkadaşlar. Dırı dırı.
Ah be.
Böyle
Koş kanka koş.
Farmı al abi.
Bilerek tanka vurdum biliyorsunuz mu?
Aa.
Şeye Kindred'e falan vurmak istemedim.
Farmı da al.
Dedim ki fight uzun sürsün, eğlenelim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Liandra'sı çıkmış, tamam okey.
Eray koy ultiyi şunun kafasına, bu hak ediyor ya.
Hayır olmaz oğlum.
E ben bunu burada tekledim. Ben adamı tekledim tek başıma. Bu sefer sarkalım mı arkaya? De- ders verme mahiyetinde.
Sarktırdım arkaya.
Oğlum Orn. Bak bana fox atıyor bak yine bak. Kindred'e bak bak bana fox atıyor. Bir tur ısırayım abi Orn'u. Oradan bir can al. Tamam vazgeçtim. Çıkın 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 çıkın. Çıkın kulenin altında dövüşmeyelim.
Ne çıkını, girin girin girin, geldim girin. Girin.
Kim geldi? Aa arkadan bölüm sonu canavarı geldi.
Aa.
Gir abi.
Orn gel lan buraya.
Sen gel buraya, gel gel.
Aa ben tutuyordum
Ha.
Sen gel buraya diye.
onu. <laughs> Tutuyordum.
<laughs> Adama bilenmiş gel buraya diye.
Bir gelsin buraya bakayım.
Ay bitirmeyeyim dur daha eşya almadı.
Kuleye gel gel kuleyi keselim böyle sırayla tanklaya tanklaya. Gel gövde gösterisi yapalım. Gel bir tur ben çıkıyorum şimdi başkası tanklasın.
Gövde gösterisi böyle yapılır. Vurmayacaksın abi.
Canım yok.
Çıkın ikiniz de çık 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 sen çık.
Sırayla gövde gösterisi abi hadi.
Burada dans edelim mi?
<laughs> Çocukların psikolojisi bozulsun.
Ay.
Oğlum ne oluyor lan? Kime vuracağını şaşırıyor ki Kindred, görüyorum bak. Yemin ediyorum R N G'yi saldırıyor sağa sola random. Devlerin aşkı büyük olur. <laughs>
Sen gel buraya gel.
Bu nasıl
Amına.
Çok iyi ya.
<laughs> bu nasıl takım oğlum?
Gel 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 lan.
Yat lan Orn.
Hadi bakayım.
Direkt direkt direkt.
Devam.
<laughs>
Bu boş ver boş ver.
Evet.
Kesersek maç biter.
Chat bu nasıl takım? Çok iyi değil mi bu arada ya?
Saniyede iki yüz kırk dört can dolduruyorum abi.
Ölmüyoruz ya.
Harika oyun ya.
Yalnız bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güçlü kadro ya. Ciddi söylüyorum. Harbiden güçlü kadro yani.
Çıkabilecek en güçlü kadro bu arada tanklardan bence. Harika bir şey.
Adam kime vuracağını şaşırıyor ya.
Bence de.
Kindred bakıyor yani, sağa sola bakıyor. Kime vursam acaba diye.
Tıs.
Al hadi sen.
Ya koçum gel buraya. Ha.
Onu götürdüyse öldürür bizim oğlan.
Hayda abi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Fight'ı böyle küçük küçük atıyoruz ya.
Ölmeyecek ki, çok az canla kaçacak.
Bunların zararına Warmog canımızı saniyede dolduruyor zaten.
Bak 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 bak.
Devlerin aşkı büyük olur. Vurun lan. Let's go. Aga hayır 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 hayır. Hayır hayır can ver can ver oyun.
Bitir, bitiriyor. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Çıkın.
Bitmez oğlum bitmez.
Öldüm.
Çıkın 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 bitirmeyin bitirmeyin.
Bizim
Ben arkaladım. Gel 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 gel.
bitirmeyelim.
Bir anda Ezreal'a dönmedik mi abi?
Ulti attırmayacağım ona. Attırttım.
Gel buraya gel buraya gel lan buraya.
<laughs> Allah razı
<laughs> Cüce <laughs> ne yapıyorsun? Herkes üç metre burada.
olsun.
Oğlum ben üç kişinin dört kişinin arasında kaldım yine.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Bitirmeyelim bence ya.
Tamam bitirmeyelim bitirmeyelim geri.
Aynen aynen, açma açma.
Geri geri.
Kaç bir dakika kaldı zaten.
Şu, şu gargoyle'ı alalım. Drake'i de alalım. Şey yaparız, gövde gösterisi yaparız. Sırayla herkes bir adım öne çıkar. Bütün hasarı yer gargoyle basıp dalga geçeriz, dans ederiz. Gargoyle'ımı aldım. dört yüz üç yüz canım var.
Selamun aleyküm.
Basınca yedi K çıkar. Buraya koş abi.
Beni kesemezsin dayı.
Eee... Mordana. Aa, buradan karşılayacağım sizi. Karşılayacağım sizi. Çok güçlü geliyorum bu arada.
Takıl takıl.
Oha.
Vur
Kapı
<laughs>
abi.
Oo! <laughs> on bin yüz
Hayırdır lan?
O ne lan?
kırk üç.
on bin can.
O adam da kaybediyoruz.
Hayırdır oğlum? Burada. <laughs>
on bin yüz kırk üç.
Kimdeydi, bende mi?
Evet.
Evet. yüz kırk üç canım var.
<laughs> Yalnız çarı gördünüz mü? Devasa bir şey oldu, kontrol edemedim çarı. <laughs> Çarı kontrol edemedim ki anasını satayım. Tam clickbait başlık. on bin can Volibear yaptık.
Clickbait değil ama işte. Gerçekten.
Aynen. Aynen. Başlığın şekli ama tam clickbait.
Millet sekiz kasıp on K yazıyor ama.
<laughs> Bir de şu şekilde bir surat. Chat alın fotoğrafını, thumbnail yapalım.
Az kaldı, az kaldı. Gargoyle az kaldı.
<laughs> Bir daha yap diyorlar. <laughs> Thumbnail'lık. Buradan kayarız ya. Gel gel buradan içeriye kayarız. O ultim multim her şeyim var abi.
Aha.
Benim de. Dalıyor muyuz?
Ya bu ayı ne yapıyor ya? <laughs> Oğlum bu ayı beni bir zıplattı, bir k canım gitti lan. Ne alaka oğlum?
Abi W'su gerçi e, can oranlı vuruyor onun.
Ha.
Bu arada Ezreal olmuş.
Öyle.
Çok güzel vuruyor. Karabalta falan almış.
Tabi tabi Ezreal'a Ezreal'a çökeceğiz. Hazır mıyız?
Bitirme savaşı yapacağız şimdi.
Hazır mı komiserim?
Beyler. Beyler on bin yüz kırk üç canım var. Agro üzerimde, yardım.
<laughs>
Hadi bakalım. Bir şeyler oluyor burada.
Ne olduğunu hiç göremiyorum ama.
Beyler kim kime ne vuruyor, ne oluyor hiç görmüyorum, vurun.
Vurun ama ölüyor. Kaybediyoruz zaten.
Ben iki kişi aldım.
Ezreal'ı aldım ben de.
Ben gidelim.
Heh, gel bana gel, aynen aynen. Heh.
Ben penta atacağım lan burada. <laughs> Yardım yardım.
Abi tek kişi.
Atamazsın ki, beni ben ultide aldım.
Oh.
Aa dörtte dört bile saymadı.
Allah. Fight o kadar uzun sürdü ki. <laughs> Yalnız var ya.
Biliyor muyuz?
Bu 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 ilkte penta atsaydım çok gülerdim chat. Yalnız fight fight'tan olduğu hiç belli değil.
Nasıl oluyor? İzle abi. Bak cana bak.
Kim kime ne yapıyor? Nerede nereye vuruyor? Bitirelim mi? Bir fight daha atalım mı böyle?
Yo, Nexus kalsın ya.
Can nasıl oluyor?
Nexus kalsın.
Bak bak bak. Base atmışım gibi.
Bakayım.
Hay maşallah.
Oo.
Hay maşallah.
Beni izle, geliyor.
<laughs>
iki saniye geliyor. İzle bak.
Hadi. Hadi bakayım.
Nasıl?
Oo, <laughs> base attık geldik.
Nasıl kardeşim? <laughs> Bak yoğunlaşıp enerji topluyorum.
Chat buradan bir tık geri çıkalım. Adamın bence baronu maronu her şeyi alalım abi. Bir, bir fight daha şans verelim çocuklara.
Baron alabilir miyiz? Ben hala ona pek inanamadım ya.
Evet.
Alırız alırız oğlum, yok ederiz.
Ya benden dolayı belki alabiliriz. Şey var ya benim pasifim. Sürekli vuracak çünkü.
Aa, hepsini çaldı.
Bence de her türlü alırız.
<laughs> Hepsini çaldı.
Çal çal, hiç sıkıntı yok. Ben şimdi base atacağım. Ee, Merkür'ün adımlarını satıp onun yerine de değişken miğfer falan almayı planlıyorum. Daha çok canım olsun. Ya da Sterak alsam, Sterak'ım patlasa.
Mantıklı abi. Paran yetiyorsa mantıklı.
Evet, Sterak alayım, Sterak patlasın.
Ah geldi yine amına.
Ne diyorsunuz?
İyice boyut olarak devasa bir şey oldu.
Ya sen ne yapıyorsun?
Aynen aynen, devasa boyut olsun istiyorum.
Ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Red alıp döneceğim. Sağlamlık karışımı alacağım.
Karışım.
Aman ölmeyin, aman ölmeyin. Aynen, karışım için para lazım. Sinan'la Güneş ölmeyin abi orada.
Kim ya? Tamam çok iyi.
Tamam, ölmeden çıkın. Tamam, ben base atıyorum. Sağlamlık karışımı alıyorum. Hemen şu şeyi alalım. Baronu alalım. Barondan sonra da zaten direkt geliyor abi. Hatta ilk direkt sonra baron da yapabiliriz.
Dikkat, güneş ölüyor.
Aa, aman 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 koşun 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 koşun.
Koş koş koş.
Yakaladık bunu burada. Ben devam edeceğim ona Güneş.
Tamam.
Ha burada eridiler ya.
Oğlum. Oğlum Kindred kaçamazsın ki. Voley lav. Oğlum adam. <laughs> Adam elimde kaldı lan chat.
Sıkıntı.
Çocuk elimde kaldı benim.
Aa, kaybettik abi.
<laughs>
Bir ben öldüm.
Yok yok.
Kazanıyoruz. Canları dolduruyor.
Yok yok. Base atacaklar.
Çarpım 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 çarpım.
Base atacaklar. Base atacaklar.
Beyz atmak zorundalar, oyun bitiyor.
Evet evet.
<laughs>
Ne?
Aga. Oğlum.
Q'yu da mı çaldı?
Komis <laughs> Komiserim lan ben aynen. Ya hasar çok geliyor diye vurdum çarpı da bir anda hasar kesilince beş tane tank olunca. <laughs> Gel saldıralım.
Alalım.
Gel. Gel, nasip değilmiş abi.
Hocam ruh fight'ına giriyoruz ha.
Adam zaten full.
Nasip değilmiş kardeşim. Nasip değilmiş, vurun lan.
Bak.
Vur oğlum, acımıyor, vur. Vur acımıyor, vur. Vurun lan.
Ha, fotoğrafımız çekildi.
<laughs> Dur acıyor, dur. Dur acıdı. Acıdı dur.
Öldüm ben.
Acıdı.
Baron verdik, baron verdik.
Yoksa lose geliyor.
Gitme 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 Sinan abi gitme.
Chat oyun nedir nasıl satılır gördünüz mü? <laughs> Oğlum böyle böyle takım mı olur ya chat? Ben daha ne yapayım bunlara?
Abi gizli gizli gidip otuz vura vura bitirmeye çalışayım mı?
<laughs>
Göstere göstere gidelim. Bizi kesemezler hayatım.
Adro. Adro ne yap biliyor musun? Şu çime, şu çime şey doldur. Ee, bok püstür atıyorsun ya sen. Ne attığını bilmiyorum. Adını bilmiyorum.
<laughs> Atayım atayım.
Bunlar, bunlardan doldur aynen.
Basa basa.
Maokai çok sinirli. Barondan uzak durun. <laughs> Tehdit ediyorum Adro adamları. Yüzümü kara çıkarma.
Aa, başladılar mı?
Aa,
Başladılar tabii oğlum. Başladılar başladılar. Bakma sen Ezreal'a.
Allahu Ekber.
Yeni generalimiz Maokai arkadaşlar. Ver oğlum müziği.
daha kadro var sanki.
Oğlum adamlar Adro'ya vurmuyor ki, Baron'a vuruyor. <laughs> Adro seni görmezden geliyor oğlum bunlar.
Çaldım paranı ipten, çaldım paranı.
Adam! Helal lan sana.
Malphite'da var.
Var var var.
Allah'ım oyuna bak kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Bir alkış Adro'ya.
Yürüye yürüye bak delikanlı gibi de base'ime gelirim bak. Gel base'de beni karşılayın. Gel Malphite karşıla beni.
Adamı görmezden geldiniz.
Tebrik ederim. Nişan falan verin.
Adam baron <laughs> çekti aldı.
Volibear abi bana nişan ver, sen polissin.
Gelin abi, gelin abi. Bir şurada bir kutlama partisi yapalım.
Başarı madalyası falan ver bana.
Bacak masajı yapıyorum kardeşim.
Güneş de gelsin.
Gel kardeşim.
Geliyor. Sana madalya tak.
Hom homurdanın kardeşim.
Geliyor.
<laughs> Ayılar gibi.
Helal kardeşim, helal helal.
Bu oynadığım, bu sene oynadığım LoL'deki en troll maç olabilir arkadaşlar.
Keşke dayansaymışım.
Erken oynadım.
Beyler canım çok büyük ama bayağı hasar yiyorum. Yardım lan, kimseye vuramadan kaçıyorum sadece.
Ya,
Kindred'ın canının içine girsem mi?
yok ya.
Onu orada böyle bir ince ince vuruyorum arkada Ezreal'a.
Aa, çok iyi, bir şeyler oluyor. Kazanıyoruz oluyor.
Ayı bir ısırık versene, bir ısırık. Ayıcım bir ısırık daha ver. Senden can çekeceğim kankam. Oh canımızı topladık burada. Geri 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 geri.
Reset can dolduralım.
Bir, bir, bir tur geri, bir tur geri.
Bir ısırık daha aldı. Oğlum ben fullendim lan bu salağı ısıra ısıra.
Ben de fulleneceğim. Dur ben de fulleneceğim.
Ezreal'ı yakaladım. Ezreal'ı yakaladım.
Tamam go.
Ee, kes yaşıyor hala da.
Sıçra Ezreal sıçra Ezreal sıçra.
İnniyi kır, inniyi kır, inniyi kır.
Şeye vur, çarp. Vur vur vur, şeye vur. İnhibitöre vur. İnhibitöre vur. İnhibitöre vur. Vur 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 vur. Ayıyı ısıra ısıra götü topladım. Tam korkacak bir şeyimiz yok. Ayıda varmok yok bu arada. Ayı salak çıktı. Koş ayının üzerine koş.
Vur abi bitir.
Beyze vurun lan. Beyze vur Sinan. Senin ölün de Beyze vurur.
Beyze vur abi Beyze vur vur vur.
Vur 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 vur.
Vur abi vur vur.
Vur Beyze vur Beyze vur.
Beyze.
Vuruyorum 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 da.
Bey, bey, vur.
O kadar Sinan vur.
<laughs>
Lan aga be. <laughs> Bitmedi lan oyun, bitmedi.
Yalnız adamlar adamlar kule alamamış ha.
Oğlum ben var ya bak o kadar hızlı eridim ki. Büyü hasarı dört bin vurmuş ama bana Ezreal fokus atıyor. Ezreal demişler ki Volibear'a vur abi. Adam kütür kütür vuruyor kenardan. Darda döveceğiz bunları.
Zor versin.
Darda döveceğiz, koşun.
Açmayacak. Yok.
Bu sefer kay oyunu kaybettik yok.
Ha oyunu kaybettik ya.
Yok yok, darda döveceğiz ya.
Burada kaybettik.
Darda döveceğiz abi.
Abi bekleyin adamlar açılsın.
Bence Sinan abi bassın ultiyi gitsin.
Sızıp bitirmeye çalışalım. Başka kazanamayız bu oyunu.
Ne diyorsun ya?
Ruh çok kötü oldu.
Evet evet.
O Ezreal'ın aldığı da bitti ya.
<laughs> Bence hala daha bir ümit var ama.
Yok ya.
Abi bence sızıp bitirelim artık.
Lozlasak da.
Abi biz
Kaybedeceğiz gerçekten.
Tamam hadi hep beraber koşalım o zaman.
Çok yedik.
Sızalım abi.
Siz, siz savaşırken ben giderim.
Koşup bitiriyoruz değil mi?
ben, ben,
Sinan bu arada ölüsüyle falan da vuracak.
Tamam gidelim koşalım. Tamam.
ben yokum ama.
Cassiopeia'yı götürür en, en kötü.
Hazır mıyız? Ultiyi gönderiyorum.
En kötü Cassiopeia'yı orada götür. Gelin abi toplan.
Dur Malphite gelsin. Bekle Malphite gelsin.
Vuracak ya ayı. Ayı vuracak.
Savaşmıyor, savaşmıyor. Malphite gelsin.
Botu da itsek mi aslında ya bir yandan? Aynen aynen bir yandan botu da itelim. Oğlum bunlar çok korkuyor arka tarafları. Savaşmayın. Bak kes geldi.
Ama yaşamaz savaş.
Kes geldi, savaşmayın.
Ölünle falan vur hadi abi. Sen niye ulti açtın? Oğlum, lan?
Ben de gaza geldim.
Ha yandık.
Bir şey diyeceğim, koşun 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 koşun.
Bari ulti
Hayır ya.
Koşun. Abi çok erken ya Sinan.
Sinan abi hadi ölünce vuracak zaten.
Çok erken.
Kendi.
Vur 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 vur.
Ya hak!
Yani Ezreal'ı aldım.
kırk sekiz vuruyorum Beyze, Beyze vur, Beyze
Vurun lan!
Hepsini
vur.
Vurun lan, vurun Beyze, vurun! Vur!
Vur, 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 vur.
Vurun oğlum!
Vur aldık, vur.
Let's go be!
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl oldu biliyor musunuz? Karma'yı ultiye çektim ya, kimse bana vuramadı.
Sen ultideyken vurdun.
Kimse bana vuramadı ha.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben de on K can var. Adamın psikolojisini bir düşünsene. Nexus'a birisi vuruyor ama canı on K. <laughs> Ulan ya. Ben...
Bu sezon oynadığım en eğlenceli oyundu bu arada.
Ma <laughs> Aynen bu sezon oynadığım en eğlenceli oyun harbiden. Kardeşim baronu çaldığı için verdim. Oraya ne? Oraya ne ya? <laughs> Of Adro ya.
Bu arada güzel videoydu. Video bence güzeldi.
Ay YouTube.
Tam YouTube'luk ya. Arkadaşlar YouTube bu maçı e, yayında oynadık, canlı yayında. E, ben zaten artık bilmeyen yoktur canlı yayınlarımız. Twitch nokta tv slash Elayja yazdığınız zaman gelebiliyorsunuz.
Hasara bak.
Bu tarz maçlar izlemek istiyorsanız canlı yayınlara beklerim. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Hasara baksanıza, Ezreal yüz on iki K.
Hayatının rekorunu vurdu adam.
Yani
Ohohoho, yüz on iki K. <laughs> Ben bu arada bu sezon bu kadar bir hasar görmedim. Aynı zamanda onu da söyleyeyim. Artı yüz K bir hasar görmemiştim.
şey, şeye baksanıza, e, alınan hasarlara. <laughs>
<laughs> Bakalım, ona da bakalım harbiden.
Orada da bir yüz K bizde vardır.
Ben doksan iki K yemişim dedim ama bak bana gavur gibi vuruyorlardı yani, acımıyorlardı.
seksen yedi K yemişim ben.
<laughs> Güzel maçtı.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.